Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Anne ne oldu lan, yanlış avatara girdim. Bu arada arkadaşlar benim e, uzun zamandır Roblox çekmediğim için Roblox karakterim değişti. Robux falan aldım. İşte yüzümü değiştirdim. Ahmet Aka kara, Ahmet Aka'nın yüzünü yaptım. Ondan sonra işte bir şeyler yaptım. Şimdi hangi oyuna girelim? Abi şu var ya, ya bu eskilerin oyunu, bu var ya, bu bu bu. Bu. Şu Lolwood var ya. O James Computer, o bilgisayardan oynanıyor. Biraz sonra bilgisayardan çekeceğim video. Uzun zamandır video gelmiyordu. Kısa çekeceğim video. Hemen girsin server'a. Hmm. Gel bir gel gel gel. Ne, hadi gir da. Hadi gir. Bu niye girmedi ya iki saat? Hı? Sonunda. Şöyle bir çevirelim. Ne oluyor? Ha. Aha, aslında. Evet, bu, bu da yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika. Sıfır değerli. Bir dakika, ben bir tane kafasını gösterebilirim. Yapacağım. Şu. Color. Hmm, mor verelim. Mor olsun. Şöyle yapalım. Color mor olsun. Color. Yani purple olsun. Tamam, güzel oldu. Aa, bir dakika bir dakika, oyunun sesini kısacağım, bekleyin. Heh, tamam. Şimdi beni duyuyorsunuzdur. Allah belanı. Ne oluyor?
Ama geçemedim. Anam. Uh, geçtim. Ya geçememiştim. Hı, geçtim sonunda. Win. Şimdi biz nerede girmiştik? Lan nerede girmiştik lan? Nerede easy falan girmiştik? Hatırlamıyorum. Ha, buradan. Şimdi medium. Bakın this Desert World'dan giriyorum. Unutmayın. Yanlış girmişim bu arada. Neyse. Desert World'dan giriyorum, unutmayın. Abi joystick benim kafa e, joystick şey kameraya döndürdüğü için biraz kafam karışıyor da kusura bir şey olmaz. Kusura diyorum yani, bir şey olmaz. Şimdi şuradan winimizi alalım. Desert'tan girmiştim. Hemen nerede? Desert World. Easy. Easy yapmamışım. Bakayım hemen yapalım. Aa, telefondan Roblox oynamak bazı oyunlarda çok kasıyor. Mesela Berry's Prison, yani park, bazı parkur oyunlarında çok kasıyor. Ama böyle e, yumuşak grafikli oyunlarda çok kasmıyor. Mesela benim bu oyun gibi. Bu oyun yumuşak grafikli. Yani o kadar da çok bir şey yok yani. Zor, te, zorlayacak. Oyun hızlandırıcıyla da bir alakası var mı bilmiyorum. Ben oyun hızlandırıcıyı bir kere çalıştırmıştım Roblox oynarken. Bir şey fark etmişti e, Evade'de. Evade'de oynuyordum. Çok kasıyordu. Fark etmişti bir şey ama bunu da fark eder mi bilmiyorum yani. Berry's Prison'da falan fark eder mi bilmiyorum. Var, bu biraz zorladı beni. Lan zormuş. Şaka maka. Geç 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 geç. Huh, huh. Tamam tamam. Şimdi şuradan geç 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 geç. Huh. Tamam tamam, bir dakika, burası biraz zor olabilir. Geç lan oğlum, sonsuz döngü. Ya abi ya. Zıpla Allah. Ah, ay ya. Telefondan biraz zor. Ya, kasmıyor da. Biraz. Parkur zor. Telefon. Aha biraz kas. Bir dakika, şu an kasmaya başladı. Bir dakika düzelsin mi? Tamam böyle gidiyor. Ha düzeldi düzeldi. Şimdi şöyle. Ya ama ya. Öf. Allah. Hayır ya hayır ya. <laughs> Şimdi sakince geçeceğim. Şöyle geçtim. Şöyle, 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 şöyle böyle, şöyle böyle, şöyle böyle, rastgele. Oh, geç, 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 geç. Hadi geç, geçsene. Şu an, şu an neredeyim bilmiyorum. Lan ya abi ya. Gıcık oldum ya. Öf. Allah. En gıcık olduğum o be. Ya öf, bir daha gelmesini bekliyorum ya.
Hadi hadi boşa zamanım gidiyor. Kaç dakika olmuş? altı dakika. Geç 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 geç. Koş, koş, koş. Şimdi burada sakince yapacağım. Şöyle bak. Abi bastır ya. Ne sakin yapması. Bastır bastır. Bak bastır bak. Bak bastır. Aç bak. Boş alan. Boş alan. Bastır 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 bastır. Uh, uh, uh. Tamam tamam tamam. Hadi kazan. Hah. Tamam. Şimdi Desert'ı bitirdik. Yanındakine geçelim. Rails World. Hadi bakalım. Aha. Allah belanı. Bir dakika. Burada hızlıca gitmem lazım. Bak şöyle şuraya bir otursam. Tamam. Ne? Bir dakika oğlum. Burayı benim şeyim mi? Oğlum bir dakika. Lan. Oğlum benim buraya şey oturmuyor. Bir dakika. İki dakika şöyle bir yuvarlak yapacağım bunu. Buraya benim şey oturmuyor. Oo oğlum bu böyleymiş zaten kanka. Aga sen ne diyorsun? E oğlum biz bunu nasıl yapalım, iyi misin? Abi bu ne? Oğlum adam dümdüz gid- gidiyor. Baba gördün mü adamı? Ben niye öyle gidemiyorum lan? Ha ya. Niye öyle gidemiyorum? Abi niye öyle gidemiyorum? Allah Allah. Ya abi. Bak şimdi küfür edeceğim. Ya. Abi niye öyle gidemiyorum ben? Hep zıp... Ya abi. Niye öyle gidemiyorum ya? Ya vallahi şimdi küfür edeceğim, bir şey yapacağım ama. Abi gitmiyor vallahi, Kur'an Kerim, Kur'an çarpsın gitmiyor ya. Ya gitmiyor gitmiyor oğlum, gitsene. E çık ya, çık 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 çık. Hiç uğraşamam ya. Ya istemiyorum, çık. İstemiyorum. Roads. Ay, medium'a ananız. Easy. Ananın neyse. Ananı satayım senin gibi onun var ya. Ya bak. En kolay yerde de düşme ya. Allah Allah. Ah ah ah. Ah, ah. Tamam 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 tamam. Arka arka alttaki yer korudu. Ah, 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 ah.
Burada düşersem var ya öyle bir küfür ederim ki. Etmem de. Kesinlikle. De. Koş. Şimdi raids. Burada. Medium. Allah. Dur. Bir dakika. Elim kaşınıyor. Abi elim kaşınıyor. Allah. Gene aynı taktik, sadece ortası biraz daha boşluk. Gene yavaş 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 aynı taktik. La çocuk bana çarparak gitti. Bu oyunda bu arada e, mi e, şey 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 bu oyunda Marvel'larla birbirimize dokunmak çok gıcık bir şey bu arada, onu söyleyeyim. Çok gıcık. Öyle böyle değil yani. Aa, aha, hayır hayır hayır. Uh, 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 uh. Yavaş yavaş yavaş. Şuradan zıpla. Tamam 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 tamam. Sakin sakin sakin. Sakin. E oğlum ben buradan atlarım ki. Enayi değilim ya. Aa, zaten bitiş alttaymış. Tamam tamam, buradan itibaren yavaş gideceğim. Çünkü korkuyorum. Oo, yukarı çıkma. Hayır. Dur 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 dur. Dur. Geldik, sona geldik, sona geldik. Bitti. Şimdi hard'a geçiyoruz. Hani bak, aha. Abi. Bu ne? Burada büyük ihtim çok büyük. Yavaş gideceğim. Hmm, çok büyük yavaş. Çok çok yavaş gidiyorum şu an. Tabii benim merhaba. Aa, aa bir dakika, misketin hızı varmış. Benim kaç gidiyor? Oha, yüz yüz falan basıyor. Dur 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 dur. Bir şey test ettik hemen. Cıvkını çıkartma. Kaç dakika? on bir dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da kapatalım. on bir dakika olmuş. Um, um, evet, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.